Bu çok böyle can alıcı bir soru. Hocam ne olacak bu Kuzey Kıbrıs'ın hali sorusu. Ben hep şunu düşünmüşümdür. Biz nasıl istersek bu Kuzey Kıbrıs'ın hali öyle olacak. Dolayısıyla eğer biz çalışırsak, biz el ele verirsek, biz inanırsak Kuzey Kıbrıs'ın hali çok iyi olacak. Çok güzel günler göreceğiz. O yüzden kendimize inanalım. Özgüvenimiz tam olsun. Kıbrıslı Türkler çok daha zor koşullarda çok daha büyük güzellikler yarattılar. Bugün de bunu yaratmaya muktedirdirler. Kendimize, halkımıza inanmamız lazım. Bir hukukçu olarak neden avukat olmayı tercih etmediniz? Evet, bir hukukçuyum. Hukuk fakültesini bitirdim. Hiç avukatlık stajı yapmadım. Türkiye'de de Kıbrıs'ta da yapmadım. Avukatlık yapmayı da hiç bugüne kadar düşünmedim. Yani bu yapılmaması gereken bir meslektir diye düşündüğümden değil. Avukatlık çok önemli bir meslek. Hakkı savunmak, adaleti savunmak ve bunu bilfiil icra etmek anlamına geliyor. O yüzden kesinlikle avukatlık mesleğini kötü bir meslek olarak gördüğümden değil ama ben hep işin teorisiyle uğraşmayı, bu konuda yazıp çizmeyi daha fazla tercih ettim, daha fazla sevdim. Daha çok avukatlık mesleğini icra eden sevgili meslektaşlarıma yazarak, çizerek, anlatarak, öğreterek katkıda bulunmayı tercih ettim. Bundan sonra da herhalde bu tercihim değişmez diye düşünüyorum. Her şey yolunda mı başkanım diye bir soru sormuş bir arkadaşımız. Her şey dediğim gibi biz çok çalıştığımız müddetçe yolunda olur, yoluna girer. Şu anda her şey yolunda mı diye bakılırsa memlekette maalesef şu anda her şey yolunda değil. Gülmeye çalışıyoruz ama hani şiirde söylendiği gibi gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir. Gerek sağlık açısından, gerek ekonomi açısından, gerek geleceğe dair öngörülebilirlik açısından şu anda halkımızın bir bütün olarak istediğimiz gibi gülebildiği kanaatinde değilim. O yüzden bizimki de sadece bir tebessümden, bir gülümsemeden ibaret kalıyor. Ama her şey yolunda olacak ve hep birlikte güleceğiz. Buna yürekten inanıyorum. Tabanda sizi başbakan olarak görmek isteyen çok büyük bir kitle var. Adaylığınıza etkisinin olduğunu düşünüyor musunuz? Tabii beni herhangi bir görevde görmek isteyen insanlarımızın olması beni ancak mutlu eder. Ama şu anda önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var ve biz gerekçelerini uzun bir süredir anlatıyoruz. Bu dönemde Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamının son derece aktif Son derece yoğun çalışan bir makam olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve önümüzdeki en büyük engellerden biri dünyaya henüz açılamamak. Kıbrıs sorunu diye bir sorunla onlarca yıldır bir arada yaşamak zorunda kalmak. Birçok neslimizin aslında kendi etkinlik süresini maalesef bu sorun çözülmeksizin ve dünyaya açılamadan tamamlamak zorunda kalması. Hep şunu söylüyoruz, bizim kaybedecek tek bir neslimiz dahi yok. O nedenle dünyada şu anda yeri olan Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında toplum lideri olarak Kıbrıs Rum toplum lideriyle eşit kabul edilen Cumhurbaşkanlığı makamı aracılığıyla bu ülkeye çok yoğun, çok çalışarak ve çok yoğun hizmet verebileceğimize yürekten inanıyorum. Dik duruş size göre ne demektir? Bana göre dik duruş her şeyden önce ayaklarımızın üzerinde durabilmek demektir. Kıbrıs Türk halkının kendi kendine yetebilmesi demektir. Ve ayaklarımız üzerinde durduğumuz zaman dik de durabileceğimiz anlamına gelir. Peki kaynağımız yeterli midir? Gerek doğal kaynağımız, gerek ülkemizin kaynakları, gerek beşeri sermaye diye tanımlanan insan kaynaklarımız yeterli midir? Ayaklarımız üzerinde durmaya ve ayaklarımız üzerinde durduğumuz için dik durmaya. Evet, ben yürekten inanıyorum. Bunu test ettik, gördük, öyledir. Evet, bunlar yeterlidir. Biz ayaklarımız üzerinde duracağız ve ayaklarımız üzerinde durunca da dimdik durma şansına sahip olacağız. Buna yürekten inanıyorum.